Lüzumsuz Bilgiler Podcast'a hoş geldiniz. Lüzumsuz dediğimize bakmayın, bu bilgilerin ne zaman, nerede, nasıl işinize yarayacağını asla bilemezsiniz. Ki işe yaraması da şart değil zaten. Ben Selim Karakaya. İşte başlıyoruz. Amerika'dan bizi dinleyenler olacağını tahmin edebiliyorum. Onlar bilirler zaten, kendileri yaşamış ya da içinde bulunmuş da olabilirler. Ama bilmiyorsak bile filmlerde göre göre zaten bir şekilde bizim de bunu öğrenme şansımız oldu. Sanki biz de çocukluğumuzda yapıyormuşuz gibi. Garaj satışı denen bir kavram vardır ya. Bilenler bilirler de bilmeyenler için söyleyelim. Evinizde kıyıda köşede kalmış artık işe yaramayan ne varsa onları toparlarsınız. Bir şekilde paketlersiniz. Sonra duyurular yaparsınız. Evinizin önüne panolar asarsınız. Ardından bir pazar günü, çoğunlukla bir pazar günü, onları masaların üzerine, bahçenize serer ve hepsine bir fiyat biçersiniz. Ardından da insanlar gelip orada beğendiklerini, ilgi duyduklarını satın alırlar. İşte buna garaj satışı, garage sale deniyor. Gerçi yakın zamanda biz bunu da biraz yanlış anladık. A V M'lerin bahçelerine birer çadır kurup içine iki tane dükkana standlar açtırıp garage sale diye duyurular yapmaya başladık. Olur öyle, biz severiz böyle şeyleri bizim halimize, vaktimize, tavrımıza, zevkimize göre değiştirmeyi. Gerçi buna yerelleşme de diyenler var, o da ayrı bir mevzu. Neyse, konuya dönelim. iki bin on üç yılında Amerika'da bir aile garage sale başlatmış. Garaj satışı için eşyalarını toparlamışlar. Sonra bir başka New York'lu bir aile de o garaj satışından bir kase almış. Bakmışlar, sevmişler, almışlar. Sonra olaylar nasıl ilerlediyse ortaya çıkmış ki aslında bu üç dolara aldıkları, altını çiziyorum üç dolar, üç dolara aldıkları kase meğer on birinci yüzyıldan kalma bir Çin kasesiymiş. Kıymetli bir şey. Sonra açık artırmaya sunulmuş. Açık artırmada da tam iki nokta iki milyon dolara, iki nokta iki milyon dolar satılmış. üç dolar, iki nokta iki milyon dolar. İnsanın aklına şöyle bir şey geliyor. Siz ne yapardınız böyle bir durumda bilmiyorum ama ben mutlaka ama mutlaka o kaseyi satın aldığım aileyi bulurdum. Onlara da bir miktar verirdim. Ha, ne miktar ne kadar onu bilemem şimdi ama bir miktar mutlaka verirdim. Karma denen bir şey var. Uçak rötarlarına aşinayız malum. Hayatın gerçeklerinden biri, yapacak bir şey yok, muhtelif de sebepleri var. Fakat iki bin on yedi yılında İngiliz Hava Yolları'nın Londra-San Francisco uçuşunun tam dört saat rötar yapmasının son derece mantıklı bir gerekçesi var. Herkes uçağa alındıktan bir süre sonra yolculardan bir tanesi çığlık atarak bir fare gördüğünü söylemiş. Bütün uçak boşaltılmış, fare aranmış, bulunamamış ama sonuç olarak dört saat rötar yapılmış. Mantıklı bir gerekçe.
Klasik müzik severler, haydi toplanın, size lüzumsuz bir bilgi vereceğiz. Sovyet besteci Dmitri Shostakovich. Bunu sık sık söyleyebilirim. Shostakovich. Shostakovich. Shostakovich aslında gerçekten çok takıntılı ve şüpheci biriymiş. Hatta onun şüphesi kurumlara güvenmemeye kadar da gidiyormuş. Öyle ki ona gelen mektuplar doğru dürüst geliyor mu acaba? Bir sıkıntı var mı? Postada kayboluyor olabilir mi? Her şey gerçekten ulaşıyor mu diye test etmek için sık sık kendisine mektuplar gönderirmiş ve onların gelişini takip edermiş. Yani çok da mantıksız değil sanki. Namibya'da yer alan Namib çölünde bazı günler sıcaklık gün içinde altmış derecenin üzerine çıkabiliyormuş. Dayanılır gibi bir sıcak değil ki zaten ortalıkta olmuyorlar. Fakat aynı günün gecesinde sıcaklık sıfırın altına bile düşebiliyormuş. Çöl gerçekten çok enteresan. Amerika'ya, New York'a gidelim ve New York'un simgesi Özgürlük Anıtı'na kadar uzanalım. Özgürlük heykeli personelinin arasında kadrolu olarak çalışan bir grup insan var. Onların görevleri sakız temizlemek. Evet, gerçekten sakız temizlemek. Ve üstelik sadece bu iş için yaptıkları özel bir araç var. O cihazın adı da sakız avcısı. Aklım almayan şeylerden bir tanesi. İnsan neden bir sakızı çiğnedikten sonra sokağa atar? Ne gerek var, masanın altına yapıştırsana. <laughs> Hayır hayır, bu da gerçekten kabus gibi bir şey. Fakat böyle bir şeye ihtiyaç duymuşlar. Demek ki o kadar çok sakız atan var. Cihazları bile var. İnsanın aklına ister istemez hayalet avcıları geliyor.
Ow, who you gonna call?
Şimdi sizi Pasifik Okyanusu'na götüreceğiz ve enteresan bir noktadan bahsedeceğiz. Bu noktanın adı Million Dollar Point, milyon dolar noktası. Enteresan bir de hikayesi var. İkinci Dünya Savaşı sırasında stratejik çalışmalar çok önem kazanıyor biliyorsunuz. Japonya'dan gelebilecek olası saldırılara karşı da Amerika'nın kendini koruması gerekiyor. Ve o yüzden Avustralya yakınındaki bazı adalarda bazı kontrol noktaları oluşturuyorlar. Bunlardan bir tanesi de Vanuatu adalarında. Amerika orada bir üs kuruyor ve gerekli ekipmanları, araçları zaman içinde yavaş yavaş gemilerle taşıyarak oraya götürüyor. Aradan geçen uzun zaman sonrasında savaş bitiyor. Savaş bitince de e, doğal olarak savaş ekipmanları olduğu için bu ekipmanları yeniden Amerika'ya getirmeleri gerekiyor. Sonuçta savaş ekipmanı ortalıkta bırakamazlar. Ancak bu da çok yüksek maliyet olacağı için Amerika ordusu içinde tanklar olan, jipler olan, kamyonlar olan, greyderler olan kalabalık ekipmanı civardaki küçük ada ülkelerine satmaya çalışıyor. Fakat onu da yapamıyorlar bir türlü. Kimse niyetlenmiyor. Sonra fizibilite ortaya çıktığı zaman yapabilecekleri hiçbir şey olmadığına karar verince ama savaşla ilgili ekipmanları da ortada bırakamayacaklarını anlayınca Amerikan ordusu bütün ekipmanları denizin içine atmaya, gömmeye, batırmaya karar veriyor.
Ve gerçekten de yapıyorlar. Bütün ekipmanlar şu anda adanın içinde denizin altında duruyor. Ve gerçekten çok yüksek maliyetli cihazlar olduğu için de mekanın adı Milyon Dolar Noktası olarak geçiyor. Şimdilerde turistik bir nokta çünkü özellikle dalış meraklıları için bulunmaz bir nimet. Milyon Dolar Noktası hakkında daha fazla bilgi almak ya da bazı fotoğrafları görmek isterseniz sizi sosyal medya hesaplarımıza alalım. Lüzumsuz Podcast Twitter ve Instagram hesaplarındayız. Biraz eğitimden ve okullardan bahsedelim. Velev ki hayat bir şekilde sizin yolunuzun Glasgow Üniversitesi'ne gitmesine sebep oldu. Orada okuyorsunuz ve bir ders alacaksınız. Seçmeli bir ders almanız gerekiyor. O derslerin arasına baktığınız zaman bir tanesi dikkatinizi çekebilir ki ben olsam hiç düşünmeden alırım, zira kendisi idollerimden birisidir. Dersin adı şu: Homer Simpson felsefesi.
I've never seen him happier.
Bir girişimcilik hikayesinden bahsedelim. Pizza Hut. bin dokuz yüz elli sekiz yılında iki kardeş tarafından açılmış ve ilk küçük bir restoranla başlamış. Fakat Pizza Hut kurulmaya niyetlenildiği zaman o iki kardeşin o ilk restoranı açacak paraları bile yokmuş. Fakat kafaları çok netmiş ve bir yatırıma ihtiyaçları varmış. O yüzden annelerine gitmişler ve annelerinden altı yüz dolar almışlar, borç almışlar ve bu şekilde Pizza Hut efsanesini başlatmışlar. Sonra ödediler mi acaba? Japonya'da bir zamanlar Edo adında bir şehir varmış. Fakat geçen zaman içinde bin sekiz yüz altmış sekiz yılında şehirle ilgili yetkili komite toplanarak bir karar almış ve şehirlerinin adını değiştirmeye karar vermişler. Karar da kabul edilmiş ve resmi olarak Edo denen şehrin adı Doğu Başkenti olmuş. Yani Tokyo. Lüzumsuz bilgilerimiz bu bölümlük bu kadar. Yeni bölümler çıktığında haberdar olmak için bizi podcast platformlarından takip et butonuna basarak takip etmeyi lütfen unutmayın. Desteğiniz çok değerli. Ayrıca Twitter ve Instagram'da Lüzumsuz Podcast hesaplarındayız. Şimdilik hoşça kalın.